Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yine çok çabuk yapılacak, pişmeyen nefis bir Ege mezesi yapacağım. Salatalıklı ve kabaklı bir meze bu. Çok leziz, çok da sağlıklı. Yapılışı da çok kolay. Sizinle paylaşmak istedim. Bilmeyenler bir kere daha görsünler ve denesinler istiyorum. Şimdi güzelce yıkadım. Bir adet salatalığım, bir adet de kabağım var. İkisinin de kabuğunu soymuyorum arkadaşlar. Eğer mümkünse iri, büyük, organik salatalık seçmeye çalışın. Çengelköy salatalığı da olabilir ama bu salatalık da daha lezzetli oluyor. Şimdi ikisini de rendeleyeceğim. Kabak pişmeyecek. Kabak da aslında salatalıkgillerden gelen bir sebzemiz biliyorsunuz. Pişmeden de yenebiliyor. O yüzden birlikte aynı kaba rendeliyorum. Burada önemli olan sularını güzelce sıkmak. Çünkü ikisi de gerçekten çok sulu gıdalar. Mezemizin güzel olması için sularını iyice sıkmamız gerekiyor. Şimdi kabağımızın ve salatalığımızın suyunu iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Bir kevgirin üzerine kaşıkla sıkayım diyebilirsiniz ama elinizle çok daha güzel suyunu alıyorsunuz. Çok suludur çünkü suyunun kalmasını istemiyoruz. Evet, suyumuzu şöyle göstermek istiyorum. Bayağıca su çıktı. Bu suyu sakın atmayın arkadaşlar. Arzu edenler içebilir, çok şifalıdır. Arzu edenler de kenara koyup buzdolabında saklayıp tonik olarak kullanabilirler. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Şimdi bir tutam kadar dereotum var. Dereotumu minnacık diliyorum. Şimdi bir avuç da cevizimiz var. Cevizimizi iri iri doğruyoruz. Hafif dişe gelsin. Çok fazla ufaltmayalım. Rondodan falan geçirmeyin. Cevizimizi de ilave ettik. Şimdi bir diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı da içine atıyoruz. Şöyle hemen bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı.
Bir 2-3 yemek kaşığı kadar da süzme yoğurt koyuyoruz. Bütün malzememizi de güzelce karıştırıyoruz. Birazdan biraz da tuz ilavesi yapacağız. Çok lezzetli, çok basit, ucuz, evde bulunan malzemelerle hemen 5 dakikada hazırlanabilen bir meze bu. Ama bu sıcak yaz günlerinde gerçekten çok serinleten, şifa veren, çünkü bu sıcaklar gerçekten susuzluk çekmemizi de sağlıyor. Hem salatalık hem kabak hem de yoğurt bu susuzluğumuzu da gidermiş olacak. Çok şifalı. Hepinize tavsiye ediyorum. Şimdiye kadar yapmamış, yememiş olanlar mutlaka bir denesinler. Mezemiz neredeyse hazır oldu. Servis tabağına aldık. Şöyle üzerine elimizle kırdığımız birkaç ceviz daha görsel olsun diye ilavesi yapıyoruz. Nasıl lezzetli size anlatamam arkadaşlar. Hemen bir damla şöyle dokunuş olarak sadece yine zeytinyağımızı koyuyoruz. Şöyle bir dalda taze nanemizi. Taze nane çok yakışır çünkü salatalığa ve kabağa. Hemen şipşak yapabileceğiniz çok pratik güzel bir meze oldu arkadaşlar. Umarım evinizde denersiniz. Bu muhteşem sağlıklı lezzeti siz de tadarsınız. Lütfen deneyecek olanlar yorumlara yazarsa gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu beni motive etmiş oluyor. Çünkü yaptığım tariflerin beğenilmesi ve denenmesi benim en büyük amacım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirim zilini açtığınız zaman milyonlarca tarif paylaşılan YouTube'da tariflerimizi hiçbir şekilde kaçırmamış oluyorsunuz. Kanalıma abone olmak ve bildirim zilini açmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu şekilde bana destekli olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.